Ee, bu arada ha Camdaki Ninja Fatma incelemesi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
<chuckles> Anan Fatma çok iyi bu arada.
Bu aralar bir dakika bu aralar bekleyin.
Netflix'te yer,
İ- İlk kan dün gece, ilk kan dün gece Fatma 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 dedi.
Heh.
Ee, çok iyi dedi.
Dedi bari.
Ee, Murat Soner'den de eleştirisi gelmiş. Daha bugün yüklemiş videoyu.
<chuckles> Tüm saçmalıklar yazmış ya.
Bugün izleyelim. Çünkü çünkü ben Netflix'e girdim.
Bu ne peki amına?
Fatma Türkiye'nin en popüler dizisiydi dün Netflix'te ve daha çıkalı galiba iki gün mü üç gün mü ne oldu?
Evet.
Bakalım e, Murat Soner'in bu konudaki yorumları neymiş merak.
İki gün, bir gün.
Bu arada Big
Spoiler varmış ama.
Spoiler içeriyormuş.
Big e, içersin yapacak bir şey yok. E, şey Big Brother'la ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Big Brother'ı pazartesi günleri yapıyoruz biliyorsunuz ki. Emre ile şu anda bir sistem oturtmaya çalışıyoruz. Emre gelemiyor biliyorsunuz yasaklar dolayısıyla. Sanıyorum ki e, Emre'nin de kamerasını ekrana vererek e, pazartesi günü güzel bir şekilde halledebileceğiz diye düşünüyorum. Şu anda onun tasarımlarını yaptırtıyoruz arkadaşlar. Olacak gibi. Merak etmeyin. E, pazartesi gününe haber vereceğim.
yerli bir yapım açınca farkındaysanız hep aynı hissiyat oluşuyor. Sadece benimkinden bahsetmiyorum. Yani genel anlamda yorumları okuduğumda çıkan hissiyat yani nasıl anlatılır?
Arkadaşlar olur olur. Yapacak bir şey yok.
İzlemiyorum bundan sonra. Zaten yeni.
Doğru.
İlkan'ın beğendiği diziye bakar mısınız?
Ben ilk iki bölümünü izledim oğlum.
Bir kere de şaşırt be çocuk be. Bir
İlk iki bölümünü
Dün gece dün
kere şaşırt.
izledim.
gece Discord'da yerli İlkan böyle yapıyor. Oğlum Fatma fena.
Bir şey söyleyeceğim. İlk iki bölümü fenaydı.
Ya script ucundan değil ya. Bence bayağı benziyor bu arada.
Neyse ya. Bir daha izlemiyorum dizi.
Bu arada Levent'in V P'i yok mu ya harbiden? Verelim dur.
<clears throat> Ne bu?
Hop. Ha. Evet.